Yüreğimi yakıyor. Kopardılar onu benden nedensiz. Günler geçmez yaşayamam ki sensiz. Seni sevmek yasak olsa süresiz. Sensiz taşıdığım bu can değersiz. Sensin benim kaderim, sensin derdim kederim. Başım alır giderim diyar diyar. Eller ne derse desin, vazgeçemem benimsin. İsterse ölüm gelsin diyar diyar. Sensin benim kaderim, sensin derdim kederim. Başım alır giderim diyar diyar. Eller ne derse desin, vazgeçemem benimsin. İsterse ölüm gelsin diyar diyar. Bu da senin için kral.
Eyvallah kardeş.